Selamünaleyküm. Ee, Muş'un Alozerk diye bir köyündeyiz. Şifalı olduğuna inanılan bir suyun başındayız. Şimdi bir deney yapmak istiyorum. Bu suyun e, taşları erittiğine dair rivayetler var. Böbrek ve e, diğer vücudun herhangi bir yerindeki taşları erittiğini, kum haline getirdiğine dair söylentiler var. Ben de bir deney yapmak istiyorum kendi gözlemlerimle. Şuradan bir kaya parçası alıyorum. Kaya parçası gerçekten baya bir sert yok. Şu kaya parçası dağdan aldım. Şimdi suyumuzu suyumuza inip alıyoruz suyumuzu. Ve kaya parçasını da suyun içerisine bırakıp bekliyoruz.
Gereksiz.
Böyle biraz bekleyeceğiz. beş on dakika bekleyeceğiz. Ve gözlemlemeye başlıyoruz.
Oh.
Gerçekten çok ilginç. Çok ilginç. Size inanılası gibi değil ya. Karşı, kaya parçasını nasıl darmadağın ettiğine şu anda şahitlik yapıyorum. Ve ben de şok oldum gerçekten. Görüldüğü üzere paramparça ediyor. Yani ben herhalde on beş yirmi dakikada anca eritir dediğim taşı şu anda paramparça ediyor gerçekten. Şok oldum. Hacı abi şunu bir tutsana, biraz daha şey yapacağım. Bu arada Hacı abimin e, taş neredeydi Hacı?
Safra kes.
Safra kesesinde taşı var. Onu bu vesileyle getirmiştik buraya. Çok ilginç. Şöyle yakından tekrar gösterecek olursak. Subhanallah. Yani gerçekten paramparça etti şu anda taşı.
Aa.
Kaya parçasını paramparça ediyor.
Sağda parça parça.
Darmadağın ediyor. Kopan parçacıkları görüyorsunuz. Çok ilginç. Görüyor musunuz? Adeta bir heyelan gibi indirdi taşı aşağıya. Abi bir tane şeyle, hafif bir çubukla bir dokunabilir misin? İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Az önce gördünüz, tamamen toz, toprak oldu.
Güzel kesari toz.
Ha, tamamen toz toprak oldu.
Maşallah.
Hacı, hacı tutsana böyle.
Maşallah maşallah.
Yani ben gerçekten şu anda Allah'ın
عشان كده.
Sağda toz.
nimetlerinin sınırsızlığına yani ne kadar şükretsek azdır gerçekten. Paramparça etti. Resmen toz haline getirdi. Deneyimizin sonunda bakın az önceki taşın taştan kalan eserimiz.
Çamur yığını gördünüz. Çamur yığını gördünüz. Kaya parçası resmen çamur yığınına döndü. Bakın. Şu kaya parçası. Subhanallah. Evet. Bu suyu tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelin. Böbreklerinde veya vücudunun herhangi bir yerinde taş rahatsızlığı olan mutlaka buraya gelmeli.
Hakikaten gerçek ama.
Yok.